Ay ay. Öf. Şuradan kankamı arayayım. Ay, telefonum nerede? Hı, şuraya koymuşum. Arayayım bir dakika. Ay şuradan kankam neredeydi? Heh. Alo. Kanka, ne yapıyorsun? Alo kanka, ne yapıyorsun? Allah'ım yarabbim. Ses gelmiyor. Alo. Alo. Bizim eve gel. Bizim eve gel. Benim eve gel. Oldu mu şimdi? Ay ses çekmiyor. İnternetleriniz mi bozuk sizin? Ay hadi gelsene. Ayol kapatıyorum. Çıkırt. Hı, bekliyorum. Ay selam kanka. Gel bakın gel. Gel hoş geldin. Şöyle açayım. Allah. Ay hoş geldiniz kanka. Buyurun gelin. Bu senin kız mı? Ay ne o senin kızın oldu. Hiç aklım bile almıyor tamam mı? Neyse ay. Lan anne diyor. Psikolojim bozdu galiba benim. Neyse. Ay bu tatlı çok tatlı sen. Hii, saçını boyatmış bir de. Salak mıdır nedir? Ay tövbe tövbe. Kız. Kız. Kanka. Ben diyorum sen kızına neden saçını boyatıyorsun ya? Ho. Öf. Hadi sen oyna hadi Melek hadi oyna sen. Yahu dur ben size kahve yapayım doğru ya. Kahvesiz asla misafirler ağırlanmaz. Kahve falan vereyim yanına ne vereyim ne istersin kanka? He? Tamam ben sana bir kahve yaparım. Ee, yanına da ne veririm? Vallahi evde heh, kek yapmıştım. Kek veririm ben sana. Buradan kahveleri hazırlayayım ben. Ee, neredeydi? Şurada hazırlayayım bari ben. Allah ne yapıyordum? Hı. Buradan hazırlayayım bari. Çıpır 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 çıpır. Tamam şu kahveyi pişirteyim bari. Şuradan pişsin. Şunu koyayım. Çıpır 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 çıpır. Tamam pişti bu kahve. Ah, getiriyorum kanka. Ay, ne? Anlamadım. Allah Allah. Allah. Şuradan sana kahveyi vereyim ben. Al canım benim.
Tamam mı? Kız sen evin içinde kaykay mı sürüyorsun? Puh. Ya <laughs> evleri daha yeni temizlemiş. Kanka al buyur, sana bunu da vereceğim. Şurada oturayım. Ay kız ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kanka? Ver bakalım. Ben şuradan yiyeyim. Nom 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 nom. Vallahi ben bu kızla hiç baş edemiyorum. Söyleyeyim kanka. Şunu ben bir romate yapayım. Romate midir romate midir? Ay ismini bile unuttum valla. Bak hala aynı deyip deyip duruyor. Var psikolojim bozuluyor şurada. Nom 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 nom. Kahvemi içeyim. Guluk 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 guluk. Ya yavrum çikolata falan mı yiyeceksin acaba? Neyse. Kanka ne yapıyorsun? Nazife ne, ne yapıyorsun kanka? Nım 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 nım. Guluk guluk guluk. İyi mi? Ha, tamam o zaman. Ee, ne yapacağız? Vallahi bilmem. Sen maske tak. Yo ben neden maske takmadım? Neyse salağım ben biraz biliyorsun yani. Ay canım benim. Ee, ne yapalım? Böyle ben kahvem bitti şurada. Yıkamak için şu, şurayı yıkayayım bari. Allah yıkayayım şuradan kahvemi. Allah. Şuradan tamam. Bardağımı yıkadım. Kekimi de mi yıkasam? Tövbe tövbe, kek neden yıkanıyor? Tamam bitti. Ay sağ ol. Rica ederim. Ay. Allah gitmedi mi? Aa. Ee, ne oluyor? Ee, ne yapalım işte. Kız kim geldi? Zil falan çalıyor mu? Kız bu senin kız şımarık kız mı geldi? Yo, hoş geldin kız, hoş geldin. Gel buyur içeriye. Saçını boyatmış şımarık. Nerede bu? Ay kitap mı okuyor kanka? Ay hala annem olmak isteyen diyor. Banlıyorum vallahi. İlla banlama şeyini kullanmam gerek. Ay şuradan yazayım. Kanka. Kanka. Allah ne oldu? Üf, ne oldu be?
Bu senin kız mı? Banlıyorum valla, söyleyeyim. Allah'ım yarabbim. O da banlamayı bilmiyorum zannetmeyin. Allah'ım yarabbim. Hala annem olmak istiyor. Senin kızını zannettim valla. Ben ne ara doğurdu zannettim. Vay ya. Ee ne yapacağız? Gel gezek diyelim. Allah. Gel kanka gel. Şuradan Allah. Gel kanka. Gel kız. Şapşik. Tövbe tövbe. Şuradan ben arabamı çıkartayım. Neredeydi şu araba? Galiba şuradaydı. Allah, burada mıydı? Benim arabam şuradaydı galiba. Heh, şuradan çıkmış. Doğru, buradaydı benim arabam ya. Kanka şişt, gel. Gel gel. Gel bakayım kankam. Seni almaya geliyorum. Hadi evime çarpacak değil mi? Salak değil mi bu kadar? Kız bin. Yo bin. Bak evime çarpıyor. Kız bin ya. Tövbe tövbe. Şuradan. Kız. Ee, şuradan. Hadi bakalım bineyim. Şuradan gidelim kanka. Nereye? Allah, nereye gitsek? Hii, zengin ev var. Ay. Evet. Lan bu çok zengin. Dur şuradan benim şey benzinim bitmişti, dolduracağım. Araba biraz kasaptan almış gibiyim ama yani en özel yerden aldım. Ehliyetim o kadar zenginim ki. Neyse. Allah, gidiyorduk be. Kafa nerede bizim? Şuradan park edeyim biraz. Arabayı da yıkatırım, kirlenmiş. Çamur filan olmuş ya. Şuradan. Şuradan bırakayım. Bir düzgün park edemedik ayol. Doluyor, tamam. Sen bin, ben ücretini ödeyeceğim. Tamam. Şuradan ücretini ödemek için paramı da alayım. Neredeydi şu benim, benim, benim param? Güzel para. Kimse yok burada ama şuraya ben parayı bırakacağım. Neredeydi benim param? Ha, şuradaydı. Şuraya parayı vereyim bari. Bırakayım. Tamam. Onlar kendileri alırlar. Şuradan da tamam. Benzin bu kadar yeter. Hadi gel kanka, gidiyor. Allah. Kız, arabamı ne yaptın?
Şuradan gideyim. <coughs> Ay biraz hastalanmışım galiba. Öksürüyorum. Sinemaya mı gitsek? Bence de sinemaya gidelim. Tıt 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 tıt. Alo. Pardon. <laughs> Yanlış aramışım. Kız sen e, neydi be? Allah. Ne oldu teyze? Duygu değil misin Duygu? Ne duygusu? Benim, ben rüyayım rüya. Ay rüya kim? Yanlış aramışsın teyzeciğim. Hadi bay bay. Biraz senin için. Allah iki tane aldım bir tanesini. Gel. Gel kanka. Kankama veririm diyecektim ama o da kanka almış kanka. Ay heyecanlı film başlıyor. Allah. Allah ben şuraya oturayım. Num num num. Ay, kanka. Num num num. Num num num. Num num num. Lütfen sinemada telefonlarınızın sesini kısınız. Bakayım ki kıs, kıs, benimki kısık mı? Şöyle kısayım. Ha, tamam. Kıstım. Yum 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 yum. Hmm. Nazife Nur. Kız. Ne yapıyorsun? Daha daha nasılsın? İyisin değil mi ya? Ben kaç kere soram salam valla. Yum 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 yum. Ay film çok heyecanlı var ya. Yum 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 yum. Ay ne oluyor acaba? Yum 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 yum. Yum. Bu, bu doktor mu? Ay bu doktor değilmiş. Polis zombiye dönüştü. Ay çok heyecanlı. Yum yum yum. Yum yum. Ya bitti be. Bitti. Hadi gel gidelim. Bitti. Reklam dedi bitti işte. Gel kanka. Aa şurada bir e, şey açık, açıklama diyorum ya. Açıklama nereden çıktı? Pizza mı yiyek? Ha şurada bir e, şey neredeydi? Ha şurada bir e, şey salonu vardı. Orada bir atıştırmalık yeriz değil mi kanka? Ay atıştırmalık bak yeriz ya. Ay benim psikolojim iyice bozulmuş. Bak şuradan şey yapılıyormuş. Bak. Huu, ben bunu biliyorum var ya. Ben bunu öğrendim çok küçük yaşta. beş yaşındayken falan öğrenmişim ben bunu. Değil mi? Şunu da geçelim. Bak bunu da biliyorum ben. Bak ayağımı ne kadar güzel kaldırıyorum görüyor musun? Bu pek fazla harekete benzemez ama fark ettiğine yani kanka. Gördüm ben bunu küçüklüğümden beş yaşında öğrenmişim. Annem dedi bana. Bak nasıl yapıyorum ayaklarımı. Hı. Bak bir de şunu da yapıyorum. Hop. Ayağımı bak havaya doğru kaldırabiliyorum. Saçıma bile getirtebiliyorum. Gördün mü kanka? Yani bu kadar. Bu kadar biliyorum yani. Böylesine eğlence amaçlı yapılmış. E hamburger ye kanka. Hamburger ye. Şurada hamburger menüsü varmış. Hemen alalım. Kimse yok. Parasını ben bırakırım. Hadi gel kanka yiyek. Kimse yokmuş. Şuraya ben bırakıyorum.
Allah ne oldu? Herkes kendine alsın kanka. Ben şu an kendime alıyorum. Tamam ben şu an kendime aldım. Bir dakika şuradan düzgün bırakamadım. Heh, tamam. Allah ya. Bunu yapan kişiye de. Alamıyor şu hamburger. Tamam kanka. Tamam aldım hele şükür sonunda. Allah'ım yarabbim yiyebileceğim. Dıt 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 dıt. Ay kim o? Kim o diyor? Alo? Kız Duygu ne yapıyorsun? Allah yine sen misin teyze? Teyze sen az önce beni aramadın, ben Rüya. Kız Rüya kim? Duygu. Arkadaşın mı yoksa kankan mı? Teyzeciğim. Ay yanlış aradınız. Ay kapattım üstünü. Teyzeciğim yanlış aradınız tamam mı? Ay psikolojim bozuldu resmen. Ben, bu ne değil? Yam yam yam. Yiyeyim şuradan patatesim. Yam yam yam. Ay kolamı da içeyim. Yam yam yam. Yam yam yam. Hamburgerimi de yiyeyim. Yam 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 yam. Benim bitti kanka. Bitti. Bitti kanka. Allah'ım yarabbim. Ay, şurada neler varmış bir gezinelim kanka gel. Hmm, burada bize göre uygun şeyler yokmuş. Gel kanka gel. Gel arabaya binek gidek. Gel gidiyor. Gel. Ay eve gidek artık vallahi. Yorulduk. Şuradan dönelim. Ev şurada kaldırımdan gidiyoruz. Ne kadar saçma. Ya ben biraz alışveriş yapacağım. Evde süt falan bitmiş. Bir kutu kalmış. Çok yarım kalmış zaten. Puding falan yapacaktım. Sütlaç yaparım yani sütle. O yüzden biraz alışveriş yapmam gerekiyor. Kanka kusura bakma. Şuradan alışveriş yapasın. Şimdi cips. Cips yok evde. Ben almalıyım bence. Kanka ne oturuyorsun ya? Kafayı mı yedin? Şuradan cips de aldım. Dondurma alayım mı? Bir tane alacağım. Kanka ne yapıyorsun? Kanka yapma şunu. Saçma sapan hareketler yapıyorsun. Ha, şuradan. Başka pizza. Pizza olmazsa olmazım. Elma da alacağım. Elmayı da severim. Şuradan bir tane ee, tamam muz aldım. Yeşil elma da almışım.
Şuradan e, sandviç sabahları yerim. Atayım şurada buzdolabına. Ay işte. Süt zaten kalmıştı. Puding sütlaç yapacak demiştim. Enerji içeceğine gerek yok. Kolaya asla ama asla gerek yok. Tamam, bir tane de çikolata olmazsa olmazım. Şuradan çikolatayı da aldım mı? Allah, alamadım. Evet tamam. Kaçta tutuyor acaba? Hmm, e, bakayım kırk beş T L tutuyor. kırk beş T L. E, şöyle ben poşetinize koyayım. Buyurun. E, ben size parayı vereyim şu şekilde. Şöyle bırakayım. Teşekkürler. Hemen poşetimi de alayım. Kanka bitti mi alışverişim? Benim bitti. Hadi gel eve gidelim. Benim bitti yani kanka. Haberin olsun. Gel kanka. Sen ne aldın? Yani bir şeyler aldım kanka. Rüyacığım. He tamam kanka o zaman. Sen kendi evine mi gideceksin? Hadi bay bay kanka o zaman sen kendi evine bırakayım ben seni. Senin araban var mı acaba? Benim arabam biraz hani külüstür gibi bir şey de. Yani böyle. Ay ne bileyim kanka. Ay. Beni kendi evine bırak daha da iyi olabilir. Belki senin evine gelirim. Fark etmez benim için. Rüyacığım yani. Tamam. Nazife Nurcuğum. Al seni bıraktım. İn bakalım. Hadi bay bay. Bay. Tüm Allah neden yazım çıkmıyor? Tamam ben kendi garajımı açayım. <laughs> Ay. Saat on bir olmuş kanka. Tamam kanka, görüşürüz Rüyacığım. Sana da görüşürüz kanka. Şuradan buzdolabına falan yerleştireyim eşyalarımı. Allah. Şuradan. Ben kasiyer falan mı oldum ya? Tabii. Ay. <clears throat> Şunu buzdolabına yerleştireyim bir. Ne? Tamam. Yerleştirdim. Ay biraz dilim damağım kurumuş. Waffle yiyeyim ya. Şuradan buzdolabını kapatayım. Nem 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 nem. Nem nem nem. Kankam ne yapıyor acaba? Orada televizyon falan izliyorum. Ben de izleyeyim şurada. Nem nem nem. Ha şurada oturayım. Nem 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 nem. İzleyeyim bari. Televizyonda ne var acaba? Nem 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 nem. Nem nem nem. Ay tam bu güzel kalsın. Nem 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 nem. Tamam artık yeter ya. Saat on ikiye geliyor. Uykum geldi benim. Şuradan bunu da mı yaksam? Ben neden bunu yapıyorum? Kafayı yemişim. Artık uyuma vaktim geldi. Şuradan pijamalarımı da giyeyim. Hmm. Pijamalarım neredeydi benim ya? Şuradan. Şunu da. Şunu da çıkartayım pişireyim yani. Tamam. Pijamalarım, pijamalarımı da giydim. Şuradan ellerimi yüzümü de yıkayayım. Bari. Hı.
Tamam, elimi yıkayayım. Tamam, yıkadım. Tuvaletimi de yapayım. Hmm, tamam yaptım. Elimi yıkayayım. Sonra dişimi fırçalayacağım. Tamam, elimi de yıkadım. Dişimi de fırçalayayım şurada. Saçımı taramam gerek yok. Gece gece. Şurada tüküreyim. Puuu. Fış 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 fış. Puuu. Fış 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 fış. Puuu. Tamam. Lambayı da kapatayım. Okeydir. Tamam. Uyuyabilirim ama sabah olsun. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Buradan Nazife Nur da abone ol like at yazdı ve sonra ne yaptı bilmiyorum. Neyse, abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok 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 seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Ve bu, e, bu serinin daha devam gelecek. Bu seri değil aslında ya. Brookhaven bir hayat işte. Böyle bir şey. Şimdi birinci bölüm, ikinci bölüm diye çekmeyeceğim yani. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizi çok çok seviyorum. Bay bay.